Merhaba arkadaşlar, ezberde sürekli bu videoyu çektim arkadaşlar. Godzilla Earth çizimi. Durun. Bakın. Yani siz de bu kadar iyi çiziyor musunuz bilmiyorum ama yani muhtemelen bazılarınız çizemiyor. Bu arada dalga geçmek için değil. Muhtemelen bazılarınız böyle çizemiyor ve arkadaşlar benim gibi çizmek istiyor. Onlara bir yöntem vereceğim arkadaşlar. Şimdi ben Godzilla Earth çizdim arkadaşlar. Şimdi bir dakika ben Google'a geçeyim. Google'dan salladım Michael Jackson. Şimdik bir tane resim çiz ee, buluyoruz buradan Michael Jackson. <laughs> Diyelim Michael Jackson'ın ee, arayayım şuradan. Şimdi bir tane vardı da ee, bulursam güzel olur. Hadi neyse, bu şeyi çizmek isterim arkadaşlar. Mesela diyelim ben bunu çizmek istiyorum. Olmadı. <laughs> Diyelim Michael Jackson'ın bu şeyini çizmek istiyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Çok garip bir örnek oldu ama neyse. Diyelim bunu çizmek istiyorsunuz. Fakat sizde bu yetenek yok. Dalga geçmek için değil arkadaşlar. Dalga geçmek için değil arkadaşlar. Sadece örnek veriyorum. Böyle çizemiyorsunuz, güzel çizemiyorsunuz. Pek güzel çizemiyorsunuz. Yani güzel çizersiniz ama çizemiyorsunuz diyelim bu şey. Örnek bu. O, o, ben size şimdi nasıl çizeceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Bu arada bunu şey yapmak için gerçekten çizeceğim ha. Yani şey çiziyorum gerçekten bu arada. Çünkü neden olmasın? Evde bir Michael Jackson portresi güzel olur. <laughs> Bir tane kağıt aldınız şimdi. Ben kalem kutumu getireyim. Kalem kutumu da aldım. Şimdik. Ee, bu arada benim tabletim var ha. Yani siz telefonunuz varsa arkadaşlar telefon olarak söyleyeyim. Ee, işte tabletinizin, telefonunuzun, bir cihazınızın üstüne koyuyorsunuz tabii. Hmm. Bu sırada televizyondan <laughs> izliyorum. Hayır, televizyonun üzerine kağıt şey yapmıyorsunuz arkadaşlar. Hemen çiziyorum. Ya ne yapıyorum ben? Şöyle şimdi çiziyoruz. Yani şu an arkadaşlar sadece şey, şey yapmamaya çalışacaksınız. Kağıt, kağıdın yerini falan bozmamaya çalışacaksınız arkadaşlar. Böyle. Ses geliyor mu bilmiyorum ama. Gözünü çizelim Michael Jackson'ın. Şöyle.
Yani ben de böyle pek çizemiyorum bu arada arkadaşlar. Mesela kaş bu iğrenç oldu. Ben ne yaptım şimdi? Ya böyle yapabiliyormuşuz. Tamam. Az önce işte berbat ettim biraz. Berbat. Ha. Ellerini çiziyorum şu an. Ve sadece kağıt tableti falan oynatmamaya çalışacaksınız arkadaşlar. Düzgünce ve sakince tutuyorsunuz. Sabırlı bir şekilde. Böyle. Saçına geldim şu an. Tamam. Yani bana da böyle bakmayın ha. Beni pek hiç şey yapamıyorum belki. Dalga geçti falan demeyin lütfen. Ben dudaklarını çizmemişim, dur. Dudaklarını ve burnunu unutmuşum, çok kötü olur yoksa. Tamam. Kim? Durun şimdi boyayıp geliyorum. Boyuyorum şu an.
Mercan normal dursa elini hızlı üstünde geçiyor.
Hadi durun. Tabletin üzerinde boyasam ne olur acaba? Çok saçma şeyler olur. Dur.
Var ya. Ya sekiz on metre havaya. At böyle sekiz on metre havaya. Uç herifin üstüne. Yere düşene kadar. Ya yemem
Yemem
Ben diyorum ya İsmail atacağım da biraz havaya atacaksın yani. Öyle kalkıp da bir metre atmayacaksın.
Tamam. Boyuyorum. Bu arada arkadaşlar Michael Jackson hakkında önemli bir bilgiler vereceğim arkadaşlar. Eminim ki bilmiyorsunuz. Michael Jackson hayatın sonuna kadar hiç arkadaşlar şey dememiş. Hmm. Ben niye varım dememiş. Çünkü Türkçe bilmiyormuş. Uh, ha ha ha. Onun ten rengi nerede lan? Onun ten rengi nerede? Ana elimdeymiş lan. Merak etmeyin arkadaşlar, az kaldı. Şu griden şey yapıyorum da. Oğlum tüm renkler de şey olmuş ya. Biraz çizeyim.
Tamam. Michael Jackson'ın bir kolu bitti. Figürümüz de öyle şey değil de. Tam değil, o yüzden sorunu pek bilmiyorum. Umarım böyledir. Ya, ya dur bir dur. Dur. Oğlum saçlarını zar zor çizdim lan. Ya kaç dakika oldu? altı mı? yedi. Tamam. Yetiştiririz ya, yetiştiririz. Son bastıra bastıra çiziyorum. Son bir kol kaldı. Bu da yarısı bitti de. Ya bir dur. Kapanmasın diye dua ediyorum şu an ben. Tamam. Bitti. Şöyle son bir detay ekleyeyim gözüne. Göz bebeğine. Ya dur. İndirmeyeceğim resmini. İğrenç. Bitti. Benim resmim arkadaşlar. Allah. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Yani tabletin şeyi kapalıymış. What? Heh, al. Heh, açtık bu arada. Odamın şeyi böyle. O da böyle olmuş oldu. Kitaplık falan var böyle. Ve son. Böyle oldu arkadaşlar. Yani gerekli olan malzemeler arkadaşlar. Bir tablet, bir telefon. Ee, yani sizde bulunan bir cihaz. Bilgisayar ve televizyon dışında bir cihaz arkadaşlar. Onun üstüne koyuyorsunuz şeyi, kağıdı. Yani istersen güzel e, fotoğraf fotoğraf çiz. İstersen kötü fotoğraf çiz. Muazzam oluyor resmin yani. Böyle böyle elleriniz alışır muhtemelen. Ve daha iyi resim çizebilirsiniz arkadaşlar. Ee, yani size söyleyeceğim tek bir öneri var arkadaşlar. O da kağıdınızı ya da cihazınızı arkadaşlar çok hareket ettirmemek. Böyle ileri ileri falan şey yapmamak. Şeyiniz, kaleminiz şey yapabilir, bozu ya ne bozulması. Mesela diyelim arkadaşlar ben tablet tabletten şu an resim çiziyorum. Alt, resmin altında tablet var diyelim. Şurasını çiziyorum resmin.
Şöyle tablet böyle oldu mu? Vıt. Lan. Nerede kalmışım? Böyle vıt olur. <laughs> O kötü olur. Vereceğim tek bir öneri bu arkadaşlar. Yani ona da dikkat edin. Neyse, hoşçakalın, bay bay.